Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün fenimizi aldık ve sıralı moddayız. Solo girdim. Videoya bir saniye ayırır, beğeni atar, kanala abone olur. Bir de ufak bir yorum bırakırsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdiden sağ olun. Karşıya bakıyoruz. Clint, Change, Dyrroth, Diggie, Freya olaraktan seçimlerini yapmışlar. Güzel Dyrroth Orman arkadaşlar. İki takımın da seçimleri gayet sağlam. O yüzden güzel bir maç geçeceğini düşünüyorum ama tabi durum değişebilir. Çünkü gerçekten kötü takımlar, kötü oyuncular denk geliyor arkadaşlar. Genelde bana geliyorlar ama ara sıra nadiren de olsa karşıya gelerekten bana ufak bir sürpriz yapmayı da ihmal, <laughs> ihmal etmiyorlar. Şimdi mikrofon yanımda değil arkadaşlar. O yüzden bugün mikrofonsuz konuşuyorum. Umarım ses güzel çıkıyordur. İdare edin bugünlük artık. Yarın kulakla tekrardan devam ederim. Anlık başlattım videoyu ya. Gidip kulaklığı almaya yetişemedim şimdi. Açık söylemek gerekirse. Nereden başladım acaba? Dyrroth muhtemelen ya Blue'dan başlayıp benim redime de gitmiş olabilir ama. Evet aynen Blue'dan başlamış. Buraya da gelebilir tabii benim redime gitmeyip. Hemen bunu alalım. Saldırı hızını ilk önerilen yapalım arkadaşlar. Burada savaş olsaydı fiziksel saldırıyı ilk önerilen yapacaktım. Küçük parçayı. <clears throat> Şimdi o, o da bizim red'i alıyor. Evet. Ona yapacak bir şeyimiz yok. Duvar bak yapıp hızlıca yetişebilir miydik? Tartışılır. Dyrroth iyi vuruyor çünkü ormana. Burada ne yapıyorsunuz kardeşim? Lan senin canın bayağı az. Verme lan ilk kanı. Verdim bile. Oho. Neyse biz de seni alalım kardeşim. Hadi bakayım. Seni seni de alırız lan kardeşim. Enerjim yok ama gel gel. Senin kaçacak bir yerin yok. Sadece alevin var çünkü onu da atmışsındır. Bu bayağı vuruyor yalnız bize. Görüşürüz az sonra. Vur bakalım. Birazcık eğlen. Senin de hakkındır eğlenmek be kardeşim.
Elbise giymesen iyi olur.
Yedi denizi çıka duralım arkadaşlar. Ondan sonra duruma göre bakacağız. Savunma ayakkabısı olaraktan kesinlikle büyü savunma ayakkabısını tercih edeceğim bu el. Bakalım şöyle A D C'ye doğru yanaşalım ki bunu da almış. Digi'nin görüşünü verdim kardeşim. Dikkat et. Dikkat et. Lan oğlum.
İleri gittim.
Bak bu sefer de yetişmedi duvara. Onu kesemeyiz. Hiç uğraşmaya gerek yok o yüzden. Geri çıkalım. Yani boş boşuna hasar yiyeceğiz. Ölmeyiz de ama. Blue buff'ım çıkıyor. Blue'ma gidelim. Change sen birazcık bekle kardeşim. Senin vaktin var. Az sonra seni halledeceğim. Halledeceğiz. Halledeceğiz. Siz takılın bakalım orada. X-Borg'u ezmiş Freya ki ezer zaten arkadaşlar. Çok güçlü bir çar yani. Freya. Buna dikkat, bak nasıl Blue'mu çalmaya geldi, gördün mü? Yapar kardeşim. Normal yani. O yüzden hızlı hızlı geleceğim Blue buff'larım arkadaşlar. Sana bir saldıralım. Sen ne ayaksın be kardeşim? Ne ayaksın be kardeşim? Hadi bakayım be kardeşim. Çık hemen seri base arkadaşlar. Change halen kaşınmaya devam ediyor. Change'i birazcık o özgüvenden yitirmemiz lazım.
Koçum geldim koçum. Ama savaş bitti. Şunu rahatsız edelim. Şöyle bizim burada olduğumuzu bilsin de bunlar bize çok vurdular be. Abi X-Borg harbiden de. Bilmiyorum, seni pek beğenmedim bir X-Borg. Hadi çalamadı tüh. Pençe atmasaydı çalabilirdi yalnız. Güzel denedik yine de de. Takımdan çok destek göremiyorum arkadaşlar. Tam destek alsam bir şeyler yapacağım ama üç kilim var. Kendi başıma bir şeyler yapmaya çalışacağım anlaşılan. Senin canın az mı? Biraz daha vur. Görüş verirse keseceğim. Change ne yapıyor? Change'in de canı çok. Canı çok olması önemli değil. Birazcık açık vermeleri lazım. Hadi Clint. Göster kendini. Clint gösterince kadar şunları kese durayım arkadaşlar.
Gölgemi bile yakalayamazsınız.
Takımda boyuna laflaşıyorlar. Abi orayı kesemeyiz. Blue buff'ım da bitiyor. Çık. Tamam çık çık çık. Zorlama çık. Abi yani boş boşuna gerçekten garip hareketleriniz var ya. Vallahi bak.
Ee, dikiş işi.
Şöyle şunu kesip öleceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Bu oyun loss yazmış. Yani bilmiyorum. Bilmiyorum ama birazcık durumlar vahim gibi. Blue buff'ımı alabilir. Change. Toplan şuraya bir görüş verseniz baksanız yok abi, bunlarla zor. Gidelim blue buff'ımıza. Umarım almamışlardır. Yani Change niye gelmedi bilmiyorum. Acaba Dyrroth mu aldı ki? Yo. Defol buradan. Defol.
Seni görmedim.
Evet, küfürler de başladı arkadaşlar. Az sonra da satmalar başlar. Change hala gözü blue buff'ımda. O yüzden hemen geliyorum ki buraya. Kaza bela çıkmasın be kardeşim.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Abi şunu bir düşürsek. Bari buradan adam düşürelim. O tarafa mı gitti? Gel. Şöyle yapalım. Çıkalım. Tamam. Kalkanın da var yani kardeşim. Bir minyon için gerçekten şu adamı düşürtmedin bize ya. Vallahi garipsin. Kalkanı mı yok ki acaba gelmiyor dedim de kalkanı da var. Hayır, keserdik bu arada. Sadece ultiyle içeriye fırıldak gibi dönse yeterdi. <laughs> Allah Allah. Turtle alamıyoruz arkadaşlar sağa sola yetişmekten. Turtle birazcık yatsın bakalım. Oğuz Turtle'a iyi uykular diler. Geliyorum kardeşim. Change'e odaklansam diyeceğim de kaçtı. Güzel güzel. En azından kimi düşürdük kârdır arkadaşlar. Onu kesemediler. Tamam olsun, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yoksa zorlamaya da gerek yok. Turtle da olabilirler arkadaşlar. Turtle'a bakalım. Onlar değilse biz alalım. Yok mu? Aa buradaymış lan içeride. Saldıralım hemen. Gel. Abicim. Vallahi ben size bir şey demek istemiyorum ya. Gerçekten. Gerçekten bir şey demek istemiyorum be arkadaşlar. Vallahi billahi bir şey demek istemiyorum. Çok kötüler abi. Çok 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 çok. Yapacak hiçbir şey elden gelmiyor yani şu anda. Deniyorum ama her şeyi.
Elbise giymesen iyi olur.
Ya X-Borg, X-Borg da tamam da kardeşim. O da tamam hatalı da sen de hatalısın. Senden de bir destek göremiyorum yani kendime. Bak küfürlere bak. Neyse gerçi kapatırım küfürleri de siyah ile. Change de güzel meta'ya girdi ha bu aralar gerçekten şaka maka. Banlanıyor artık yani. <laughs> Şimdi bu eli nasıl yaparız arkadaşlar? Kulelerin birkaçı açılırsa split atmaya gideceğim. Fakat herkes zaten kulesinin başında. O yüzden split'e de gidemiyorum, enteresan. Şöyle uçalım bir içeriye. Şöyle yapsam. Oha çok, oha be. Abi çok vurur tabi. dokuza altı. Zor kardeşim. Yine de kazanması zor ellerden birisine geldik. Karşı takım çünkü aklı başında oynuyor belli. Bizimkiler aklı... Neyse bir şey demek istemiyorum yani. Şöyle bir saldıralım bakalım. Şu Clint kim de? Abi sen misin nasip diyeceğim de seni de kesemeyeceğiz. Şöyle yapsak kestik güzel ama biz de ölüyoruz. Yani en fazla yapabileceğim her şeyi yapıyorum. Başka elden şu anda ekstra hiçbir şey gelmiyor. Muhtemelen Bloom'u da almıştır diye düşünüyorum ama.
Kuşum ben.
Evet hepsi orada zaten. Görüş aldık. Şöyle şuna saldıralım birazcık. Güzel güzel. Karşı takım en azından birbirini koruyor arkadaşlar. Bir şeyleri yapan oyuncuları da görmek karşıda da olsa en azından bir nevi iyi yani.
Bazı kuşlar
Çıkalım. Güzel hasar vuruyor, vurmuyorum da yani güzel saldırdım diyelim. <laughs> Hasar <laughs> hasar yemedi. Güzel hasar vuruyorum diyecektim. Güzel saldırdık da diyecektim yani. Kafam benim karıştı kardeşim. Moralim düştü ya. Vallahi billahi ha. Change düştü. Yapın abi bir şeyler. Bura düştü mü komple? Düştü. Dyrroth Lord mu alıyorsun? Tamam, Lord'u bozdular. Şöyle yapsam. Abi çok hasar yiyorum. Gerçekten muazzam derecede hasar yiyorum. Herkes kastı çünkü. Takım baskın olmadığı için baskın olan tabii ki onlar olacak arkadaşlar. Split atmaya başlayacağım az sonra. Oğlum bir dur lan. Dur lan. Doğmana kalmış dört beş saniye hala rahatsızlık peşindesin. Abi mecburen split atacağım.
Nerede senin?
Yani başka çarem yok şu anda. Oraya bluesuz şekilde saldırıyorum. Geri çıkmak zorunda kalıyorum. Enerji kalmıyor ya da ölüyoruz, bir şeyler oluyor. Şu kuleyi açayım. Daha sonra birazcık dağılırlar oradan belki. Ki dağılmaları lazım. Blue buff'ım çıkıyor biliyorum.
Hiç ben
Anti çıkma sebebim arkadaşlar Dyrroth, Freya, Clint. Clint bayağı vuruyor arkadan. Antik birazcık savunmalı beni yani. Blue buff'ımı almamışlar. Güzel. Gelebilirler ama her an.
Yakınlar, middeler. Tamam, gelmeyecekler gibi. Freya falan üstte. Aslında onların da direkt seriden blue buff'ıma dönmeleri lazımdı. Çekil, çekil. Hepinizden nefret ediyorum.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Abi oraya saldırsak da kesemeyiz ki. Baksana şunu denk getirsem birini alır çıkarım en azından ama Change var şurada. Bari Change'e saldıralım. Change öldün koçum. Sana çok konuşmuştum oyun başı. Seni bir şöyle bir halledelim. Ama merak etme, oyunu kazanacaksın gibi duruyor. <laughs> Çok da üzülme bu ölümüne. <laughs> Hadi vurun lan biraz daha. Birkaç adam düşürün de Lord geliyor.
Fazla ileri gittim.
Abi çok vuruyorlar. Baksana hasarı. Alev, malev, bazuka, roket bir şeyler fırlatıyorlar arkamdan sürekli. Bu arada kulaklık yok yanımda arkadaşlar. Bugün kulaklıksız çekiyorum. Umarım ses güzel çıkmıştır. Kim var burada? Oba, hadi bakayım. Koçum. Kendine iyi bak.
Gözün nerelerde senin?
El gidici arkadaşlar maalesef. İnan M M R M M R kasmıyorum. Vallahi ciddiyim, kasmıyorum. Sadece orana üzülüyorum yani. Solo girdiğim için genelde çok nadiren üç veya iki girdiğim oluyor. Saldır bakayım. Clint beni nasıl gördün oğlum? Şöyle şuna bir saldıralım. Vur. Tamam geldiler. Çık çık çık. Çıkamadık. Çıkamadık, adam kasmış. Vallahi takıma ayak uydurunca da ölüyoruz arkadaşlar. O yüzden kendim takılmaya devam edeceğim. Sen iyi kurtuldun mu? Kurtulamadın. Buradan da Bloom alırlar zaten. bir beş iki dört bir dört çok güzel skorlarınız var.
Sanırım fazla ileri gittim.
Nasıl saldırayım oraya? Bir tur combo yaparım. Şöyle çıkalım. Gir çık yapacağım artık. Ben size oyun kazandırmam. Ben işinize bakın. <laughs> Allah Allah.
Sanırım fazla ileri gittim.
Vur çık yapmaya devam. Vur çık yapmaya devam. Şu an tek elden gelen bu.
Sanırım fazla ileri gittim. Nerelerde senin?
Güzel. Kestim vallahi lan Change'i. Güzel güzel. Freya üstü açıyor arkadaşlar. Alo. Kesemem bunu ama şöyle birazcık saldırıp çıkacağım. Bir combo. Tamam, en azından skill'lerini aldık. Birazcık kışkırttık arkadaşlar. Geri çıksın diye. Geri çıksın da biz rahat oyunumuza bakalım.
Ben buradayım.
Freya yine bu tarafta ya. Oğlum sen gitmedin mi daha?
Yani yapacak her şeyi yapıyoruz arkadaşlar da. Zaten takım öldüğü için elden bu kadardı yani. Ay ay vallahi billahi kardeşim oyun bitti. X-Borg'un tutabileceğini tahmin etmiyorum, zannetmiyorum ama yine tutarsa ölümsüzlüğü ilk önerilen yaptık.
Kuleniz yıkıldı.
Biraz daha denemeye devam ederiz de yok yok tutamaz. Ya çok kötüler arkadaşlar. Çok taşınacak hiçbir tarafı yok elin yani. Gerçekten akılları bir karış havada, yer varsa tabii akılları. Şunlara baksana ya. Bunlar falan ne arar mistikte. Hepsi hepsi kardeşim bırak ya. Vallahi bak. Ondan sonra bana gelip de Novaria iyiydi, Ahmet iyiydi, Mehmet iyiydi demeyin. Yok biraderim git ya. Bana kıyasla herkes kötü. K D A farkına bu ne lan? Kendinize iyi bakın kardeşlerim. Allah'a emanetsiniz. Yüksek beğeni gelirse yarın tekrardan video atarım. Vallahi moralim düştü ama yani yalana gerek yok. Reple geç ya.